Merhaba.
Çavan başı.
Aday me Büyükşehir'in vekili me. Selam aleyküm. Çavan. Merhaba
Merhaba.
Ya akrabayım ya. Ya borcum.
Vallahi akrabayım
Ya rabbi.
Eyvallah.
Aday me Büyükşehir'e. Nasıl
Nasıl gidiyor? Durumlar nasıl? Sıkıntı inşallah. Selamünaleyküm.
İnşallah. Destek inşallah işlere.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Baş.
Serçavara. Merhaba icbara.
Çavan baş.
Vallahi em digerin esnaf mı var, silah kımırın var. Sorun sıkıntı var, hemen godari bakın. Eyvallah, Xudi yardımcı ve be. O zaman evcar HÜDA PAR diyelim. Na serçavma.
Evet. Bekleyin nasıl? Emrin kerem günü gerçi Ramazan hem çıkıyor.
Serçavma, Xudi işi ve
Ser xêrê ve serkeftin mine ve her diye jî bixêr.
Eyvallah. Serçavma. İnşallah bizim evcar HÜDA PAR.
İnşallah. Nana me karar yoksa da ya mecbur.
Eyvallah.
Abi Ramazan'da size bir şey ikram edemiyoruz, aklınızı helal edin.
Ya helal hoş olsun. Rabbim işlerinizi
Bir şey ikram edemiyoruz ama oyumuzu ikram edeceğiz yani yapacak.
Biz de zaten onu diyoruz. Bize oyunuzu versen en güzel ikram odur.
Allah yardımcı olsun.
Yapmamıza gerek yok. Eyvallah. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Ve aleyküm selam. Serçava Hacı, Sağ
Eyvallah. İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah şükür.
Bir sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Sıkıntı var. Ee, amcam oğlu kazansa sıkıntı bitiyor.
İnşallah o sıkıntı bitmeye çalışacağız.
O sıkıntının peşinde inşallah.
Allah razı olsun. Allah yardımcınız olsun.
Amin, amin.
Çalışacağız.
Ve, e, ülke için, İslam için ne hayırlısı Rabbim onu versin.
Amin. Allah razı olsun. Bizim de duamız, temennimiz budur. İnşallah.
Tamam, İnşallah.
O zaman çalışacağız. Çok iş olaydı.
Valla yetiştiremiyoruz, doğrudur.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Allah işlerinizi bereketlensin.
Allah razı olsun.
Bu sefer HÜDA PAR diyelim yalnız.
İnşallah.
Allah'a emanet.
Merhaba.
Aday me Büyükşehir'e. Vekili me Megok selam aleyküm. Sağ ki ve çiki Valla destek var.
İnşallah.
Ben destek var.
Evcar HÜDA PAR inşallah.
Ben destek farkı yani karın hizmeti var.
İnşallah.
İnşallah. Ma bavar.
Abla.
Selamun aleyküm.
Göz meslektaş yemine.
Öyle mi?
Ben ver mali ne nefsa kesine. He?
Kurtiye farkı da ne parti. Kijan parti da ve hakkı.
Eyvallah.
Çünkü burada de dizile ete. Der batel pişte ete ve Belki bir biz jiya gotiye.
Xeyrat mazın.
Divi avi alana var da hakikaten.
Eyvallah. Eyvallah. Vallahi biraz.
Gerek yine dize tişkine ki ne ki bir korku düzeni yedi.
Eyvallah. Bize hakaretle bir yere varamayız. Herkes çıksın çalışmasını söylesin. Ama hakarettir, kindir, nefrettir. Ondan sonra düşmanlaştırmak, emin olun hepimizin buna karşısında durması lazım. Kim olursa olsun. Çünkü düşmanlaştırmak bizim evlatlarımızı, bizim kardeşlerimiz gidiyor. Ve Kürtlerin kanı gidiyorsa biz kabul etmemiz lazım. Eyvallah. Çavanın başı.
Daima en büyük şehir Diyarbakır.
Agir ve he? Agir. Çava derbas mı? Bitti mi inşallah?
Destek alabilirim.
Benim için fark etmiyor. Senin siyasi görüşün, onun, bunu fark etmiyor. Senin bir potansiyelin varsa, senin destekçin varsa senin de hakkın var.
İşte Biz de onu diyoruz.
o kadar ha. Kim olursa olsun önemli değil.
Bir temsiliyetimiz olsun. HÜDA PAR insanlar nasıl tanısın mecliste onları. Nasıl konuşuyorsa iyi mi kötü mü görsünler.
Olsun yani, kim olursa olsun yani.
Abi herkes bir tane yiyebilir.
Hadi lan.
Bir tane hakkımız var. Allah işte
Belaş yani. Şimdi yese belaş.
Yese belaş abi. Gücümüz kuvvetimiz var ama Allah emrettiği için yemiyoruz.
He vallahi abi.
İşte bu da Allah'a imanımızın ispatı. Allah işlerinizi bereketlendirsin.